Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunda uzunca bir aradan sonra bir aradayız. Oyunu şöyle sizlere bir özetlemek istiyorum. Genel olarak baktığınızda bütün şu maviler biziz. Burası İngiltere, gerçek bir harita. Şu gördüğünüz bölge Fransa. Şurası Finlandiya'nın ucu. Şurası da İrlanda. Şurası da Men Adası dedikleri yer, şu bölge. Güzel bir uygulama. Zaten seviyorum biliyorsunuz bu oyunu. Yavaş yavaş baktığımızda şu bölgede kendimize dost edindik. Hemen size diplomasiyi göstereyim. Lizi Cheng, Çinliler düşmanımız konumundalar ve onlar burada hemen dostumuza bir jest olsun diye şey gönderelim. Onlar bu bölgede sıkışmış durumdalar arkadaşlar. Onun dışındaki bütün bölgelerde hakimiyetimiz var. Yavaş yavaş oynuyoruz biliyorsunuz. Hiçbir acelemiz yok. Gemilerimizi hemen bir düzen içerisine sokalım. Onlar devam etsinler. Şurada bir kesme ve bölme işlemi yaptım. Çünkü muhtemelen bir oyunun sonuna doğru kuzulara kıyamadığım için onları böyle bir şeyin içerisine aldım. Kimse alıp götürmesin ve kesmesin diye. Muhtemelen oyunun ilerleyen aşamasında bu generalle biz bir kapışacağız. Ama o ana kadar şey tutuyorum, uzak durmaya çalışıyorum. Kalelerimiz burada. Çok hızlı bir şekilde malzeme tüketmeye çalışıyoruz ve bu burada işin açığı kendime daha böyle bir şey bölgesi, güvenli bölge seçip kralımı da şöyle göstereyim size. Bayılıyorum bunun yürüme hızına. Kralımı da bu bölgeye gitsin, burada dinlensin. Burası oldukça güvenli ve hani ulaşılmaz demek istemem ama bir keyifli bir bölge var burada.
Yani buna göre devam edeceğiz. 400 nüfusla oynuyoruz. Sonuçta daha çok gördüğünüz üzere odun, geniş geliş odun tarlalarımız var. Gelişmiş köylerimiz var.
行きます。
Gelişmelerin çoğunu hallettik. Kat etmek zorunda olduğumuz şey çok az.
行きます。
Ve şu bölgeye baktığınızda burası Fransa. Fransa'ya baktığınızda altın topluyorlar. Köylerimiz burası şey. Baktığımız zaman değirmenimizde yeterince stoğumuz var. Evlerimizin sayısı oldukça iyi ve yeterli. Gelişmeyi gerektirecek şu kalmış. Bunu da hemen yapalım. Ve şu bölgeye baktığımızda arkadaşlar şunu alalım. Burası oldukça ilginç bir yer. Tam bu şey bölgesi, tahmin ediyorum ki bu İngiltere ile Fransa arasındaki Boğaz bölgesi. Ve burayı karşılıklı iki kaleyle korumaya çalışıyorum. Ve tam karşısına da bir topçu kulesi koydum ki buradan gelecek olan şeyleri. Ama tabii şu bölgeye aynı özeni gösteremedik. Burada şeyler olduğu için. Ama gene strateji olarak baktığımızda oyun tam benim sevdiğim düzene geldi. Yani ağıra döndü. Saldırı almıyoruz. Saldırmıyoruz da. Ne bir şekilde onlar nasıl olsa vazgeçecekler. Yani kaynaklar tükenmeye başladıkça, üretemedikçe vazgeçmeye başlayacaklar. Bu da benim işime geliyor stratejik olarak. Ve 400'de iyi bir sayı. Dolayısıyla her şeyden yapma şansımız var. Özellikle de şu topçulardan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Boğazın girişine koymak üzere şuradan 2, 3, 4, 5 tane. Onları da şurada konuşlandırmayı düşünüyorum. Gelsinler buraya. Şu tarafta bir şey bulabilirsem eğer.
はい。
Bunlar. Bundan evvel arkadaşlar şuradan bir eleman alalım.
いいよ。
Şuraya bir
はいはい。
gene bir topçu kulesi
立てます。
ve bir
立てます。
atıcı kule kuralım.
Şey yapacaktır burası. Keyifli ve güzel olacak. Bu arada şurada göreceğiniz üzere şeylere de sahibiz. Şunu yapmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Burada çünkü çevirmiyor, öldürüyor bu durumda. Dolayısıyla bunu hiçbir oyunumda şey yapmıyorum, tercih etmiyorum. Onun dışında araştırmaların çoğu, yani tamamı neredeyse bitti. Topçularım gelmeye başladı gördüğünüz üzere. Topçularımızı savunma moduna alırsak eğer birazcık daha efektif oluyorlar. Okey, şimdi şu işsizlerimize bir iş arayalım. Çok fazla işsizimiz var çünkü gördüğünüz üzere. Şuraya getirelim onları. Şunu da şuradan toplattıralım. Şunu da şurada şey var, bir dakika. Şu bölgeyi de biz alalım. Bunlar bizim, bunlar şey almışlar bir ara. Bir tanesi şu gelen bizim boş gidiyor. 11 tane altın taşıyor. Bu önemli. Evet. Evet. Sonuç itibariyle sürenin biraz daha geçmesini beklemek durumundayım. Şuraya bir değirmen kurduralım.
立てます。
Şeyi toplasın. Keyifli olur. Gelmeye başladılar gördüğünüz üzere. Bakalım, burası oyunun en dar bölgesi. Buradan geçebilirse, kurtulabilirlerse şu bölgeye gelecekler. Burada da şeyler kurulmaya başladı, bombacılarımız. Dolayısıyla şu dar bölgeyi biraz daha takviye etmek gerekebilir. Onu da kimle takviye edelim? Ben size söyleyeyim. Bir kere şunları bir getirelim buraya.
なんだ、わかりました。
Şu oyunculardan biri de gelsin buraya.
行 きます。立てます。立てます。
Bunu da buraya koyalım. Böylece en dar iki yeri ele geçirmiş oluruz. Daha sonradan da buraya okçuları getirip oyunun kuvvetlenmesini sağlayabiliriz. Hatta şöyle yapalım.
行きます。
O onu yapana kadar okçuyu getirelim
立てます。立てます。
şuraya. Her ikisini birden aynı okçuyla beslemeyi düşünüyorum çünkü.
O kaleyi yaparken okçuyla da şeyi destekleriz. Yeterince odun stoğumuz olduğu için değirmeni fullleyebiliriz. Okay. Şurada oyuncular bittiler. Burada işin açığı odun toplamak istemiyorum. O yüzden acaba gemimizi alsak, şuradan bir nakliye gemisi çıkartalım. Bunlar biliyorsunuz uzun menzilli atış yapabiliyorlar. Bunları da çıkartalım. Çok uzaklara gitmesinler. Bunları anakaraya taşımayı düşünüyorum. Anakarada iş yaptıracağım onlara. Evet. Şey çıktı. Evet arkadaşlar, bu bir hatırlatma videosuydu. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Thanks for your support to my channel. En kısa zamanda yeniden görüşmek ümidiyle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.